İyi ki de geçirmemişsin o adamın yemeğini kursağında. Bak sıcacık çorba yaptım sana mis gibi. Babamı gördüm bugün.
Nerede?
Lokantada. Bir tas çorba için fırlatıp attılar dükkandan yere. İtip kalktılar.
Hala o adama acıyor musun? Ama benim hiçbir şeyim değil diyordun.
Değil zaten.
O zaman bu gözünü dolduran yaş ne?
Bazen diyorum ki babam iyi biri olaydı. Çalışaydı, emeğiyle, alın teriyle parasını kazanaydı. Babam iyi biri olsaydı ben yanımdan ayırmazdım onu.
Üzülme. Üzülme.